Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, neydi? Su, su, su parkı modu oynuyoruz. Ay kızı seçtim, pardon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, başlamanın üzerinde at yazıyor. Ne yazalım? Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hasan Efe, Hasan Efe Arslan koydum. Hemen başlayalım arkadaşlar oyunumuza. Go dedik. Hemen şunları. Arkadaşlar amacımız birinci olmak. Ee, şöyle biz hile yapalım. Hileyi de sevmem de. Hayır, hayır düşemem. Oo, kral oldum be. Çekil lan domuz, kral benim. Hayır. Ya arkadaşlar ama yine de olsun. Üçüncü ben oldum. Ay ikinci ben oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hasan Efe Arslan. Ben iki tane şey yapmışım. Yani su parkuru açmışım. Arkadaşlar üç iki yazan e, su parkurunu aşıyoruz. Hile yapmadan aşabileceğiz mi? Bakalım bir. Hile ay hayır hayır hile yapma. Hile yapma. Hile yapmadan arkadaşlar aşabilirim inşallah. Sonuncu da olmam yani. Hemen şu hızlı alalım. Hızlı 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 hızlı. Herkesi geçiyorum arkadaşlar. Hadi şunu da vurabilirsem. Aa ne oldu? Şeye çarptık galiba. İki tane hız var. Birisini almam lazım. O piti piti ya da boş ver. O piti piti diyor. <laughs> Dilim dolaştı. O piti piti. Çok değişik bir şey. O piti piti piti. Oo arasından geçtim. Hayır ölemem. Arkadaşlar. Evet. Hadi. Ya. Allah'ım ya.
Oo, arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer hile yapmayacağım. Hile yapmayacağım dedik de yaptık. Hayır. Git lan. Hayır. Aa, ya öf. Arkadaşlar hile yapmak zorundayım. Of. Bu sefer hile yapmayacağım arkadaşlar. Size söz veriyorum. Neden basmadı? Heh. Aa, hile yapmayacaktım. Arkadaşlar özür dilerim ya. Çok unutkanım ben. Bu sefer unutmayacağım. Unutuyorum ya. Unutmayacağım arkadaşlar. Size söz veriyorum. Unutmayacağım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar bir anda oyun bir şey oldu oyuna. Ben de şaşırdım. Çekilin lan. Hepinizi keseceğim. Ay ne oldu? Hayır. Üf ya. Hı, unuttum. Ay. Evet, hadi bu. Oh yeah. Ya hızı al- alıp Hadi. Kral ben olacağım. Hiç kimse Arslan yerini tutamaz. Öf be. Arkadaşlar bu arada videonun da sonuna gelelim. Sizden tek isteğim kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hedefimiz bir milyon abone, bir milyon like. Kendinize iyi bakın ve bay bay.